Geçici araç kendisini bu şekilde otomatik bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir konuğum var. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında üretime başlayan beş serisi yedinci nesil olarak karşımıza çıkıyor. G otuz iki bin on yedi model B M W beş otuz i Xdrive. X-Drive'ın özelliklerinden de birazdan bahsedeceğim. Bu aracın özelliklerini saymakla bitmiyor. Tabii en önemli özelliği de iki yüz elli iki beygir olması. üç yüz elli Newton metre torka sahip. Bu araç beni heyecanlandırıyor çünkü o kadar çok özelliği var ki, örneğin hayalet ekran, vakum, Harman Kardon ses sistemi, koltuk hafıza, çarpışma önleyici, e, şerit takip, adaptif farlar ve elektrikli bagaj olarak daha sayamadığım birçok özelliği var. Birazdan detaylara geçtiğimde hepsinden bahsedeceğim. Aracı test etmemi sağlayan Batuhan Otomotiv'e çok teşekkür ederim. Araç şu anda ilanda yaklaşık yüz elli bin kilometrede iki milyon iki yüz yetmiş bin fiyatıyla ilandaki en ucuz araçlardan bir tanesi. Siz de sahibinden nokta com Batuhan Otomotiv'den bakarak ilana ulaşabilirsiniz. Her zamanki gibi aracın ön kısmından incelemeye başlayalım. Ön kısmından incelemeye başladığımızda burada kısık farlar dikkatinizi çekiyor. İnce uzun böbreklerden başlayıp yana doğru uzanan bu farlar aracı sportif, aynı zamanda karizmatik gösteriyor. B M W'deki bu ön böbreklere ben bayılıyorum. Buradaki böbrekler tabii gördüğünüz gibi çok fazla geniş bir şekilde yer alıyor. bir on altı daha dar şekildeydi. Ama yine de bir araçla giderken arkaya doğru baktığınızda dikiz aynasından arkadan bir B M W'nin geldiğini görebiliyorsunuz. Adaptif bu farların altında da şurada gördüğünüz gibi L E D sis farları mevcut. Altta küçük, kısa ve uzun bir şekilde de bir panjura yer verilmiş. Bu araçta aynı zamanda çarpışma önleyici var. Ki B M W deyince akla güvenlik geliyor. Güvenlik için de yer tutuşu çok önemli. Zaten bunun Xdrive olması, X-Drive'ın özelliklerinden de bahsedeceğim. Bunu çok iyi bir özellik katıyor ve yandaki şu hava çıkışlarını görüyorsunuz. Şu yan tarafta. Şu şekilde de böyle yandan baktığımız zaman şu kısımda da böyle hava çıkışları var. Ön kısımdaki bu panjurdaki böbrekler de açılıyor. Bu tasarımı ben seviyorum. Üzerinde on sekiz inç jantlar mevcut. İnsanlar nasıl makyaj yapıyorsa da bu arabanın makyajlarından bir tanesi de şuradaki gri parça olmuş bence. Aracı çok yakışıklı göstermiş. Araca önden baktığınızda ön kısım çok uzun duruyor. Gerçekten yer uçağı diyebilirim sizlere. Ve yana doğru ilerlediğimiz zaman uzunca bir araç. Araçta vakumlu kapı da mevcut. Tabii ki olmazsa olmazdı bu kadar premium bir araçta. Şu şekilde gösterelim.
Bu şekilde araç kendisini kapatıyor. Araca arka açıdan baktığımızda stop lambalarının ikiye bölündüğünü, bagaj kapağının üzerinde bir kısmının kaldığını görüyorsunuz. Sizce arka kısımdan nasıl gözüküyor? İki tane egzoz çıkışı var burada. Gelin bir de bagaj hacmine bakalım. Tabii ki burada otomatik açılır bagaj kapağı olduğu için buradan basarak açıyoruz kapağımızı. Sadece açılır değil, aynı zamanda da otomatik kapanır bagaj kapağına sahip. beş yüz otuz litrelik bir bagaj hacmi var. Birçok malzeme olmasına rağmen hala çok büyük bir alanda boşluk var. Yine buradan şekilde bu şekilde otomatik bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Son zamanlarda ot-, otomatik açılır bagaj kapağı yapıyorlar ama otomatik kapanır koymuyorlar. Otomatik kapanır bagaj kapağı olması da zaten premiumluğunun göstergesi olmuş. Size anahtarı da şu şekilde göstereyim. Anahtar bu şekilde. Çok spor gözükmüyor mu? Şimdi gelin bir de arka kısma oturalım. Arka taraftaki yaşam alanını inceleyelim. Evet, Clio'dan sonra gayet rahat bir arka yaşam alanına sahip bir araca binmiş oldum. Burada gördüğünüz gibi size gayet rahat, ferah bir yaşam alanı sunuyor. Burada yaklaşık bir karışa yakın bir baş mesafesi var. Diz mesafesi ise şurada gördüğünüz bu oyuklar olduğu için gayet iyi, rahat ediyor. Benim boyum bir seksen dört. bir seksen dört boya göre arka tarafta rahat ediyorum. Ön kısımda yine uzun boylu ben kullanıyormuşum gibi ayarlı koltuklar var. Bu arada araç deri koltuğa sahip. Yine bu kol düğümünü açtığımızda şu şekilde iki adet bardaklık bulunuyor. Arka tarafta oturanlar için düşünülmüş burada klima menfezlerimiz de mevcut. Bu şekilde elle ayarlayabiliyorsunuz. Soğukluğu, sıcaklığı ve çift taraflı olarak değişebiliyor. Yine kısımda da iki adet şöyle bir göz var. Burası derince. Buraya telefonunuzu çok rahat koyabilirsiniz. Arka tarafta oturanları da bu araçta düşünmüşler. Arka kısımdaki aydınlatma şu şekilde şöyle beyazla sarı arası bir renkte güzel bir görüntüsü var. Bu arada sunroof'tan bahsedeyim. Şimdiki araçları komple cam tavan yapıyorlar ama ben sunroof'u daha çok seviyorum. Açılır panoramik cam tavan, açılır sunroof benim için daha iyi oluyor. Çünkü açıldığı zaman daha ferah bir hava yaratıyor. Ama komple olduğu zaman içerisi çok fazla güneş oluyor. Bu sefer kapatma ihtiyacı duyuyorsunuz. E, o zaman da cam tavanın bir anlamı kalmıyor. Haydi gelin bir de en önemlisi iç kısma geçelim. Evet, araçta gerçekten yok yok. Gördüğünüz gibi hayalet ekran bu araçta da mevcut. Kapılarda vakum, Harman Kardon ses sistemi var. Şurada gördüğünüz hoparlörler şurada ve açtığınız zaman gerçekten müzik hissiyatı çok iyi. Keyif alarak müzik dinleyebiliyorsunuz. Şerit takip var.
Adaptif farlar var, elektrikli baş kapağı, çarpışma önleyici. Bu araçta donanım üst seviyede tutulmuş. Malzeme kalitesi şurada yumuşak deri kaplı bir malzeme kullanılmış. Şurada gri parça çok hoş ama tabii ki her aracın kronik bazı üretimle ilgili bazı problemleri olabiliyor. Şurada bazı kullanımından da kaynaklı izler oluşmuş. Ancak çok da önemli değil. Buradaki hissiyat yumuşak. Üst ön taraftaki hissiyat zaten çok yumuşak. Burada gördüğünüz her yerde bir yumuşaklık var. Gayet premium gözüküyor. Ve şurada da bu gri parça, kapılardaki bu gri parça bu şekilde ekranın altından yan taraftaki koltuğa doğru uzanıyor tek parça halinde. Araçta bu renk koltuğu ben seviyorum. Bej rengi deri koltuklar. Siz nasıl beğen-, siz beğeniyor musunuz? beş otuz Xdrive benim için yer uçağı diyebilirim. X-Drive'ın da özelliklerinden biraz bahsedeyim sizlere. Xdrive akıllı dört çeker sistemidir. Sürüş gücünü ön ve arka tekerleklere aktararak daha güzel, daha güvenli bir şekilde yolda ilerlemenizi sağlıyor. Yani bu torku ön ve arka akslar arasında paylaştırdığı için de daha stabilize bir şekilde aracı kullanmanızı sağlıyor. Bu da karlı yollarda, ıslak zeminlerde, tozlu zeminlerde de güvenliği artırmış oluyor. Eğer bir B M W olacaksa Xdrive olmasını tercih ederim. Koltuklar elektrikli demiştik. Bu şekilde öne, arkaya, yana, sağa, sola bir şekilde elektrikli bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada iki tane bir ve iki yazıyor. Burada hafızaya alan koltuk var. Sizin koltuk ayarınızı buradan hafızaya alarak kullanabiliyorsunuz. Zaten otomatik yağmur sensörü, park sensörü, far sensörü, bunlara söylememe gerek yok. Bunlara ek olarak şurada bir tuş bulunuyor. Direksiyonun hem derinlik ayarını hem de yukarı aşağıya olan konumunu buradaki bulunan butondan ayarlayabiliyorsunuz. E yani B M W yapmış tabii ki. Araç otomatik sekiz vites. B M W'nin joystick'i burada mevcut. Aynı zamanda burada i Drive tuşları da görüyorsunuz. Bunun kullanması çok kolay. Alışan için B M W'ye bundan vazgeçemezsiniz. Çünkü buraya böyle uzanmak yerine bu kısımdan istediğiniz ayarları çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yine bu araçta Sport, Comfort ve Eco Pro olarak modlar mevcut. Spor'u aldığınızda araç uçak gibi uçmaya başlıyor. Comfort modunda da tabii ki konforlu sürüş, Eco Pro'da da ekonomik sürüş yapabiliyorsunuz. Bu kısımda piyano bilek kaplı bir malzeme kullanılmış. Yine buraya bastığınız zaman şu şekilde kol dayamamız açılıyor. Kol dayama burada ayrı değil, bir bütün şeklinde buradaki göğüslükten arkaya doğru geliyor. Bu üst kısımda da aydınlatmanın olduğu yerde piyano bilek malzeme güzel bir şekilde kullanılmış. Bir şekilde canlanıyor ya da bir kısım birazcık azalıyor. Burada sunroof'u kontrol edebiliyorsunuz bu kısım. Şurada alıcı mikrofonlar mevcut. Aynı zamanda sağ tarafta da mevcut. O yüzden telefonla konuşurken karşı tarafta Gayet sesinizi net bir şekilde duyuyor. Bu şekilde açtığınız zaman evet, bu aydınlatmalarda beyaz bir şekilde yer verilmiş. Karartılmış dikiz aynası da bu araçta mevcut, olmazsa olmaz. Zaten bu araçta yok yok genel standart özellikleri çok da fazla saymama gerek yok. De bu aracın yakıtına. Şuradan menüden sizlere aracımın yaktığı yakıtı göstereyim. Şu anda kırk altı kilometre gitmişim. on litre yakmış. Fabrika verileri yedi nokta altı gösteriyor. Ancak tabii ki yine de bu büyüklükte, bu ağırlıkta, bu kasaya sahip bir araçta bu on litrenin altına düşmelerini çok fazla bekleyemezsiniz ki sport modunda kullandığınız zaman on beş on altı litreleri de görebilirsiniz. Orta seviyede bir kullanımla on litrelerde yaktığını söyleyebilirim. İşte birçok sensör var. Yolda giderken sağdan, soldan, yandan, ortadan nereden bir tehlike görüyorsa o kısımdan size ekranda uyarı veriyor. Araçta yolda giderken ses kesinlikle duymuyorsunuz. İçeride sessizlik hakim oluyor. Dışarıdan gelen sesleri de gayet iyi absorbe edebiliyor. Bu araç ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Anlatmadığım şeyler tabii ki elbette var. Çok fazla var. Ama bunlardan sizler de yorumlar kısmında özelliklerini bahsederseniz diğer arkadaşlar da faydalanabilir. Sorularınız olursa da içtenlikle yanıtlayacağım. Bu aracı test etmemi sağlayan Batuhan Otomotiv'e teşekkür ederim. Bu aracı da sahibinden nokta com, Batuhan Otomotiv'in ilanlarından ulaşabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey oluyor. Daha önce S M Otomotiv'de çektiğim videolarım da var. Arkadaşlar çok soruyorlar araçlar hala ilanda mı diye. Ben videoyu attıktan sonra hemen bakmanız gerekiyor. Çünkü araçlar hemen satılabiliyor. Çünkü ben temiz ve fiyatı piyasaya göre uygun araçları çekmeyi tercih ediyorum. Bu yüzden videoyu izledikten sonra sahibinden nokta com'dan ilanlara bakabilirsiniz. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yakında yeni videolar gelecek.